Herkese merhabalar.
Merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz.
Anneciğim, arkadaşlar beni göstermiş. Arkadaşlar maalesef ben hastalandım değil mi?
Dün iyiydi, bugün gene hasta. Adanın bir günü bir gününü tutmuyor.
Saçı
Dışarıda yağmur yağıyor.
Hayır kar.
Karda mı yağıyor? <laughs> Mustafa çiğ köfte yoğuruyor.
Anne şimdi Anne güzel Leyla'yı göster Leyla.
Şöyle biz domates soslu. Annem. Evet annem, Leyla burada, Memo burada. Zeyno burada. Büyük Zeyno de dışarıda öbür odada.
Ben de bu da burada meme.
O da gitmeden ona.
Anne
Hepsi burada. Evet anneciğim, hepsi burada. Böyle bakalım. Salça biraz daha vereyim mi?
Anneciğim ben çekeyim mi?
Sos.
Anneciğim ben
Şöyle biz biraz limonları dilimlemiştik. Onları çıkarttık.
Anne biraz babam sos, sos kat dedi.
Döktün dışına.
Üstten çekeyim.
Tamam annem.
Anneciğim ben şimdi çekmedim.
Ha? Sesin çok kötü Ada. Geç oraya biraz yat.
Hadi çekeyim çekeyim çekeyim.
Ses gitti şimdi ben ona.
Ne?
Hadi koş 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 abinin yanına git.
Ben ama P U B G'ye ve P U B G canım. Neden ben P U B G?
Döktüm. Misafir gelecek. Dışına gidiyor.
Hamiyet gelecek.
Hamiyet halan mı gelecek?
Hayır hamiyet gelecek.
<laughs> Evet, Hamiyet halası gelecek Adanın. Emine halası gelecek.
Hayır hayır hamiyet.
Hala hala.
Hamiyet.
Gelince de de diyeceğim ama sana. Ben
Ada ne diyor diyeceğim.
sana diyeceğim hala demedi diyeceğim. Hamiyet dedi diyeceğim. İsmini söyledi.
Hayır aman aman.
<laughs>
Hala hala hala.
O zaman bunu Mustafa yoğursun bizler. Ah adı öksürüyor ah. Biraz yoğurduk ama. <laughs> Ellerine sağlık. Bize de afiyet olsun. Birazdan görüşürüz bakalım. Evet arkadaşlar, bugün ben ne yaptım? Şöyle biz ağızdan, yani ineğin böyle ilk iki üç günkü olan sütünden e, bulama yap diyoruz biz. Ağızdan yapılıyor. Böyle karıştıra karıştıra sütü pişiriyoruz. Şöyle göstereyim. Biraz zaten süt biraz daha böyle koyu duruyor bundan. Çiğ köftemizi yedik. Adaya ben biraz önce tekrar hazırladım. O onu yedim. Normal süt değil yani, tam böyle e, şey hali. Ağız dediğimiz ineğin ilk sağım Hali bunu böyle tahta kaşıkla pişire, e, karıştıra karıştıra pişirdim. Eğer ki karıştırmazsak kesilir olmazdı.
Hepsini aldı mı?
Sürekli karıştırdığımız için bu şekilde oldu. Şöyle e, kayınbabamla Mustafa var. Onlara kahve yapıyorum. Zeyno'yu gönderdik.
Peki. Gülümseyin bakayım.
Zeynep gitti. Ben de tezgahımı toparladım.
Arkadaşlar ablam nereye gitti ve bakın bana.
Evet.
Anneciğim.
Halası adaya.
Anne.
Neydi ada bunun adı?
Yeni konu.
Yeni korlu.
Anne, anne, anne sen seçin.
Takım almış. Evet efendim anneciğim. Ada gene hasta. Biz üçüncü antibiyotiğimize başladık adaya. İnşallah e, düzelir bununla ama herhalde kışın verdiği.
Neydi var mı?
Aslında okula da gidiyordu. Bu kadar hasta olmuyordu ama niyeyse bu bir haftadır evden dışarıya çıkmayıp şöyle şu bezimi de bir domates sosu yapayım. Onu da evden çıkmadığı için birden de çıkınca bu şekilde oldu. Ben ona diyorum ondan dolayı hasta diye.
Evet, çok güzel.
Kahvem de olsun. Baba oğul kahve içecekler. Şöyle altını kısayım ki adaya bakarsanız.
Evet, çok güzel. Bakalım.
Ne yapıyorsun ada sen?
Fotoğraf çek.
Dolabın üstündeki fotoğrafları. Bu da Leyla'nın Zeynep'le Mehmet'ti. <laughs> Bu Pelin bunu almış gelmiş.
Anneciğim.
Burada da Aybala'mız var değil mi anneciğim?
Benim, evet benim kardeşim var bana.
Kim kardeşin senin? Aybala.
Anneciğim bana biraz kafe yapar mısın?
Tamam.
Suyum hazırlanıyor mu?
Tam sen onları yerine koyar mısın? Burada da Kerem var değil mi?
Evet, göstereyim.
O da amcamın oğlu kuzen Kerem var.
Evet. Hatta Fikri'nin oğlu değil mi arkadaşlar?
Kimi?
Şener amcamın.
Evet. Böyle bakalım. Hepsi. Bunu biz ekmeğe böyle bandırıp bandırıp yiyoruz. Kahvede pişsin. Ben şöyle köpüğünü alayım. O zaman bize afiyet olsun. Köpüklü kahveler. Evet canlar. Kahve içtik. Tek başımıza kaldık. Zeynep'i de gönderdik. Şimdi meyve istediler. Şöyle meyve hazırlıyorum. Ben ayrı tabaklara yapmıyorum bu şekilde. Şu küçükler de bahçenin
Gördüğünüz gibi ben de buradayım anneciğim.
ürünleri. Evet, adı da burada. Adamız mısayla. Şöyle şu limonu da koyacağım.
Evet, çünkü sesim dedim.
Limonu niye koyduğumu da ayvamız var. Ayvayı tuzla, limonla o şekilde yiyoruz.
Evet.
Pelin daha doğrusu o şekilde daha çok seviyor. Sizlere de tavsiye ederim.
Ben de.
Meyve gelmeyince bekledin değil mi?
Evet. Ben de, ben de mısır mı patlatayım yoksa dedim.
Getir. Yok, patlatmayacağım bugün mısır.
Patlatmam.
Yok yok, patlatmayacağım.
Arkadaşlar annem mısır patlat.
Bugün de böyle geçti arkadaşlar. Bir şey yapmadık diyebilirim. Zeynep'in ütüsü falan vardı. Onları hallettim. Mustafa çiğ köfte yoğurmuştu. Onunla derken bugünü de böyle bitirdik. <laughs> O zaman ne yapalım? Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.